Hatırla süt emdin koynumun kokusunu. Hatırla sen uyurken okşayan solumu. Ayağın taşa değse öldüğümü hatırla. Gizlice söyledim ninnileri hatırla. Nenni oğlum yeminim, nenni oğlum hasretim, nenni oğlum hatırla. Nenni oğlum yeminim, nenni oğlum hasretim, nenni oğlum hatırla.
Ağzımı açtırma benim.
Oğlum.
Hanginizden başlayayım?
Kardeşlerine bir şey yapma, beni öldür.
Yok yok bir şey yok. Gel annem yat yat yat. Yat. Gideceksin şimdi ev sahibinden usulünce özür dileyeceksin. Zaten yeterince yerimizi dar ettik.
Anne yok ya, utanırım ben.
Ha maşallah. Utanmam var yani. Bana bakın. Bugünü milat bileceksiniz. Bundan sonra hiç kimse tek başına bir iş yapmayacak. Benim lafımı ezmeyeceksiniz. Anlaşıldı mı? Tamam mı? Tamam mı diyorum?
Ben aklımın kestiğini yaptım. Kabahatim sizi düşünmek miydi?
Hay Allah'ım.
Doğru söylüyor anne. Biz niye yaşıyoruz bunları he? Sayesinde gecemiz gündüzümüz ya sokaklarda ya da karakollarda geçiyor. Neden? Zümrüt Hanım okuyacak diye.
Allah Kiraz bir sus, sus bir Kiraz.
Bırakmadınız ki gideyim, yaptıklarımı telafi edeyim. Anne telef olacağız. Bu yol çok yokuş.
Yokuşsa yokuş. Bu yolun artık geri dönüşü yok. Bunu böyle bilin. Ben olmazı olduracağım. Bana inanın. Her şeyden önemlisi kendinize inanın.
Artem. Ya dün geceden beri düşünüyorum, işin içinden çıkamadım. Sevginin içki içmesinin dışında kimse pek bir şey bilmiyor. Sevgi de bir şey hatırlamıyor.
Yani?
Yani Sevginin bu kadar kontrolsüz olmasının altında şu isimsiz aramalar olabilir mi?
Olabilir. Yani ne bileyim bilemedim.
Telefonunu karıştırdım. Evet, bir tane isimsiz arama var. Kazadan birkaç saat önce aramış.
O zaman kesin bir bağlantısı var. Ama o işi Hande araştıracak. Bir sorayım istersen.
Yok, belli ki Hande bir şey yapamadı. Bu işi sen araştırsana. Daha fazla zarar vermeden şu işten sıyrılalım.
Tamam. Sen merak etme. İşinin ehli birini bulurum ben.
Tamam. Ben içeri geçeyim. Görüşürüz.
Tamamdır. Görüşürüz.
Baba.
Lan yavaş!
Mağaraya gidiyorum ya.
İyi tamam. Bana bak. Bu İstanbul'daki adamlar sağlam papuç değil mi? Yani sakata makata gelmeyelim oğlum.
Acayip sağlam baba. Öyle dandik adam değil. Hilal Bey, holding, holding. Al da bak.
İyi tamam. Ya hadi.
Alın bir avuç toprak. Ha? Evet, alın bir avuç toprak. Alın alın. Bir toprak atmaya çok gördünüz ha Cemal Aga'ya. Ayıptır. Bir başsağlığı dilemek yok mu? Ben sizin köylünüz değil mi? Ha? Bunca zaman cenazenizi mi kaçırdım? Düğününüzde altın mı takmadım? Hanginizin tavuğuna kış dedim de benim cenazem geçerken siz yüzünüzü çeviriyorsunuz. Ne etti bu Cemal size? Bir halt etmedi. Ama siz onu kumara çökertip kanını emdiniz. İşret sofrasına çağırdınız, demlendiniz. Şimdi mi bir Fatiha'yı çok görüyorsunuz? Ama biliyorum neden. Çünkü hepiniz korkuyorsunuz. Ha? O Faysal Aga'dan it gibi korkuyorsunuz. Yazıklar olsun be. Muhtar Efendi en çok sana yazıklar olsun. Tabii sürünün başı yürümezse sürü de yürümez ama sana da yazıklar olsun. Adamlığına da, Müslümanlığına da yazıklar olsun. Tüh sana!
Acın olduğu için sesimizi çıkarmıyoruz ha.
Lakin bir sus kadın ya. Ya bir sus. Ağadan filan korktuğumuz da yoktur yani. Kocan avradına sahip çıkamamıştır da ondan. Karısını kızını İstanbul'a götürüp satmıştır. Oğlu da geri gelmiş, öyle elini kolunu sallayarak sokaklarda dolanıyor. Namus bu köyün namusudur ha. Ben de bu köyün namusunun bekçisiyim. Ne yapaydım? He? Yalayıp yutan mıydım? Gözümü mü kapayaydım? E hadi var git yoluna. Beni dinden imandan çıkarma ha.
İmandan çıkmak için imanda durmak gerekir muhtar efendi. Sen namustan ne anlarsın be? Ben senin yediğin haltları bilmiyor muyum ha? En büyük namussuz Allahsız sensin be. Bunların hepsini çıkartacağım, göreceksin sen. Kızıl kurt lanet olsun sana.
La havle ve la kuvveti illahi billahi tillahi.
Siz imansız.
De haydi. Düş peşime de otobüse yetişelim.
Hayırlısıyla o cennet kanlı gömleğini muhtarın suratına kendi elimle çarpacağım. Bakalım o zaman böyle bizden illetli gibi kaçanlar ne halt edecekler ha? Kızıl kurt. Hele hadi. Sabır, sabır, sabır.
Anne. Ne oldu?
Babam gözü açık gitti be oğlum. Bak, rahmetliyi rahat ettirmek istiyorsan gereğini yapacaksın. Yalnız gereği değişmiştir şimdi. Yemin, ben çok düşündüm. Sen o yılanların canına kastedip de katil olmayacaksın. Yok. Sen Zümrüt'ü Faysal Ağa'nın ayağının dibine atacaksın. Öyle olunca Cennet de öbür çıyanları alıp gelecek mecbur. Kendi kızının marabası olacak. Bu daha büyük bir intikam. Sen onları buraya getireceksin ki bizim yüzümüz yerden kalksın.
Vay Cemal Ağa, vay Cemal Ağa. Kaderinde seni iki kişilik cemaatle kaldırmak da varmış ya.
Ya anne, o iki yüzlerin fatihasına mı kaldı benim babam? Boş ver.
Oğlum sen ne diyorsun? Hem elin hem gözün telefonda, ne bir haber bekliyorsun?
Ya bu jandarma bizim muhtarı aldı mı acaba?
Ne? Jandarma? Ne edecek o?
Ee, demek ki bir bildiğim varmış jandarmanın ilgisini çekecek.
Hala, aa, o çoktan kaçmıştır.
Ee, kaçar. Bu sefer buldu belasını, biraz zor kaçar.
Hadi inşallah. Babanın intikamını da böyle bir avazda alırsın ha aslan oğlum.
Babamın kırkı çıkmadan alnımızın akıyla döneceğiz anne köye. Bak o duasını esirgeyenler gelip nasıl tek tek dua edecekler.
Baban onlara ne etti ki? Hiç. Baban ne ettiyse bana etti. Ben daha Gonca Gülken o karıyı üstüme getirdi. Bilmiyorum, belki sevdi, belki sevmedi. Allah'a ayan bana karanlık. Ama bana çok çektirdi, çok. Çok çektirdi. Hakkımı helal etmeyecek olsam ben etmezdim. Ama bak, aslan gibi, dağ gibi bir oğlan verdi bana. Affettim gitti.
Ne iş İbrahim? Jandarma niye gelmiş?
Muhtara baskın verdiler.
Vay, sebep?
Kaçakçılıktandır, ne olacak?
İhbar varmış. Bizim köyden mi ihbar eden? Bilmiyorum.
Ay anam ay. Gitti evimin direği gitti.
Hemşerim, hemşerim. Ya buralarda umumi tuvalet var mıdır?
İleride solda cami var.
Sağ olasın.
Allah Allah. Ya nerede kaldı bu oğlan? Kaç saat oldu telefon edeli? İstanbul nasıl bir çukur ya? Tıffi sana.
İşte burası. Bilal'in evi. Ne yapacaksın? Zile basıp seninle konuşmaya geldim mi diyeceksin.
Aynen öyle, dediğin gibi yapacağım.
Cennet kadın! Ne arıyorsun burada? Ne arıyorsun sen burada? Kendini bana zorla geberttireceksin he?
Dur bakalım delikanlı. Cennet Hanım'ın sana söyleyecekleri var.
Kes lan! Utanmadan bir de oynaşıyla gelmiş.
Oğlum, Allah aşkına bir kere olsun beni dinle. Bir kere olsun şu cennet kadını dinle Allah aşkına, sütüm hakkı için.
Yürü git karşımdan, benim başım belaya sokma yine.
Ben diyeceklerimi söylemeden hiçbir yere gidemem. Su aktı artık, yolunu bulacak.
Allah. Cennet değil mi o? Ne yapıyor benim oğlanın yanında? Ya bunca yıl sustum, şimdi konuşursa. Ya oğlana bir şey anlatırsa?
Oğlum, şimdi diyeceklerimi yirmi beş yıldır söylemeye çalıştım ama söyleyemedim. Sana bir zarar gelir korkusuyla, kimsesizlikten yapamadım oğlum. Belki sen anlarsın diye bekledim. Sana bakışımdan, oğlum deyişimden anlarsın diye bekledim oğlum.
Bir dakika, bir dakika. Neyi anlayacakmışım ben?
O kadın sana sarıldığında ciğerim yandı oğlum. Ciğerim yandı.
Cennet! Ne altlar karıştırıyorsun? Ha? Cehennem ol git.
Cehennem olacağım ben. Senin cehennemin olacağım. Oğlana anlatacağım her şeyi. Bakalım o zaman da bana o silahı doğrultacak mı?
Ne oluyor lan burada?
Sen o kadının söylediklerine pey verme. Hadi yürü içeri. Artem Bey, sen de ne yere bakan yürek yakan adamsın be. Utanmadan yıllarca evimize girip çıktın değil mi?
Allah aşkına, Allah aşkına bir şey söyleme. Bu benim meselem.
Bırak oğlumun kolunu. Oğlumun kolunu bırak.
O benim oğlum.
Bırak.
Senin artık hükmün kalmadı. Bitti, bitti.
Lan neyi bilecekmişim ya ben?
Yemin.
Sus!
Bilal Bey. Yılanın başı sensin Bilal Bey.
Veysel yapma Veysel.
Oğlum ölürse seni yaşatmam. Kim kimi acaba? Kim kimi acaba?
Bilal Bey, polisler birazdan gelir ifade için. Siz ayrılın isterseniz. Ben ilgilenirim.
O çocuk benim önüme atladı Sabri.
İyi de Bilal Bey, paçayı daha yeni kurtardık. Tekrardan yüz göz olmayalım polislerle.
Bundan bir şey çıkmaz. Yüzünü görmedik deriz. Şu an için en önemli olan şey Yemin'in hayata dönmesi. Anladın mı? Bunun ne işi var burada?
Oğlum iyileşeceksin değil mi? Ananı yalnız koymayacaksın.
Yeminim. Anne. Oğlum.
Allah'ın belası karı ya. Ne anlattın ona içeride? Tutamadın değil mi çeneni? O çatal çeneni tutamadın değil mi?
Hanım ayıptır. Sakin ol biraz.
Ne yapıyorsunuz? Sakin olun biraz.
Alın götürün şu deli karıyı. Zaten zor tutuyorum kendimi. Allah'ın belası. Tövbe tövbe.
Cennet, hadi biz dışarı çıkalım. Ameliyatın bitmesine daha var.
Gel.
Ya sabır, ya selam.
Oğlan iyi mi?
Siz akrabası mısınız?
Evet evet akrabasıyız.
Hayati tehlikeyi atlattı. İyi. Odasında uyanmasını bekleyeceğiz.
Ay çok şükür.
Ne kadar zamanda kendine gelir?
Narkozun etkisi geçince çok uzun sürmez.
Ay Allah razı olsun. Allah seni evlatlarına bağışlasın.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Oh, bu kara gece de bitti ha.
Bitti tabii. Hadi bakalım gözün aydın.
Sağ ol.
Ha, Cennet, benim dışarıda biraz işim var. Döndüğümde seni burada bulurum değil mi?
Nereye gideceğim? Burada olacağım ya.
Yani seninle biraz konuşmam gerek de.
Niye?
Niyesi var mı? Haber vermeden çekip gittin, kayboldun ya.
Ha. Öyle icap etmişti.
Tamam. Sonra konuşuruz.
Ciğerim benim, ciğerim, canım, yeminim, oğlum. Hadi anacığım aç gözlerini. Ha? Hadi benim özüm gözlü. Yapma bana bunu. Yemin, yapma. Hadi gözümün nuru, beni böyle karanlıklarda bırakma. Ciğer, ciğer. Ya sen ne utanmaz, ne laftan anlamaz kadınsın. Çık dışarı, çık dışarı. Çık, düş önüme. Düş önüme.
Eh, bırak. Yeter artık be. Yeter, yeter. Artığını yedirdiğin, hizmetçi ettiğin cennet yok senin karşında artık. Oğlumu elimden aldınız be.
Ya ne yapacaktım? Ha? Ne yapacaktım? Sen de benim kocamı elimden aldın. Ama oğlumu elimden alamayacaksın Cennet. Oğlumu asla elimden alamayacaksın.
Almayacağım. O zaten benim. Alan sensin, soysuz. Bağrıma basamadım. Aynı evin içinde çocuğuma hasret kaldım. Ne büyük günah işledim biliyorsun değil mi? Vebalini ödeyeceksin ama.
Sen vazgeçtin Cennet. Vazgeçtin. Kızın kıytırık bir okul kazandı diye yeken yebelek geldiniz İstanbul'a kaçtınız. Ha? Düşündün mü yemin ne olacak? Yok. Düşünmedin. E şimdi ne hesap vereceksin? Ne cevap vereceksin?
Sen ne yağlı karasın. Sen ne yağlı karasın. Anası olduğunu söylersen oğlunu öldürürüm diyen kim?
Ha dedim. Hem ölürüm hem öldürürüm dedim. Ben her şeyi göze aldım. Vazgeçmedim. Analık budur. Sen vazgeçtin. Kaçıp gittin. Yalan mı? Ha? Kaçmadım de.
Doğru, sen her şeyi göze aldın. Öz anasını bacısını öldürtecek kadar göze aldın. Analık bu ha, öyle mi? Eğer o senin öz evladın olsaydı sen bunları ona yaptırmazdın.
O benim oğlum. Onu ben doğurdum. Benim soyum. Dilim yettiğince olanı anlatacağım her şeyi. Bakalım sana bunların hesabını soracak mı, sormayacak mı? Benim ahım yerde kalacak mı, kalmayacak mı?
Yılan soyu. Kocamın katili soysuz Cennet. Seni şurada gebertmiyorsam sırf mapuslara düşüp de oğlumu bu dünyada yalnız bırakmamak içindir. Susacaksın Cennet. Sonsuza kadar, mezara kadar susacaksın. Hele bir konuş, hele bir şey de. Vallahi tallahi. Önce seni gebertirim, sonra kendimi gebertirim. Benim kaybedecek hiçbir şeyim yok. Senin sayende. Benim kaybedecek yeminden başka hiçbir şeyim kalmadı. Saplarım bıçağı olur.